İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, başbakanlığındaki koalisyon hükümetinin yargının yetkilerini kısıtlayan ve iktidarın yargı atamalarında söz sahibi olmasını öngören yargı reformu ülke genelinde 12 haftadır protesto ediliyor. Şiddeti her geçen gün artan protestolarda gelinen son noktada İsrail'in uluslararası havalimanı Ben Gurion'da grev nedeniyle seferler durduruldu.
בעד. ינון אזולאי, בעד.
Adalet Bakanı Yariv Levin 5 Ocak'ta Yüksek Mahkemenin yetkilerini sınırlandıran ve iktidarın yargı atamalarında söz sahibi olmasını öngören bir yargı reformu planladıklarını duyurmuştu. Netanyahu başbakanlığındaki koalisyon hükümetinin yargının bazı yetkilerini meclise devretmeye yönelik hamleleri, Yüksek Mahkeme başta olmak üzere hükümet ile İsrail yargı mekanizması arasında gerilime yol açmıştı. Ülkedeki en yüksek yargı makamı olarak görev yapan İsrail Yüksek Mahkemesi, meclisin çıkardığı kanunları anayasa taslağı olarak kabul edilen temel yasalara aykırılık gerekçesiyle bozma yetkisine sahip. Netanyahu hükümetinin açıkladığı yargı düzenlenmesinde Yüksek Mahkemenin meclisin çıkardığı kanunları bozma yetkisinin büyük ölçüde elinden alınacağı belirtilmişti. Hükümetin yargının yetkilerini kısıtlayan ve iktidarın yargı atamalarında söz sahibi olmasını öngören yargı düzenlenmesi, İsrail içinde ve uluslararası alanda yoğun şekilde eleştirilmişti. Cumhurbaşkanı İshak Herzog'un taraflara iç savaş uyarısı yaparak sunduğu alternatif tasarı da iktidar tarafından reddedilmişti. Netanyahu yargı düzenlenmesinin durdurulması çağrısı yapan Savunma Bakanı Gallant'ı pazar akşamı görevden almış. Bunun üzerine ülke genelinde yüz binlerce İsrailli sokaklara dökülmüştü. Ben Gurion Uluslararası Havalimanı'ndaki uçak kalkışları yargı reformunu protesto etmek amacıyla askıya alındı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bir basın açıklaması yaparak tartışmalı yargı düzenlenmesinin askıya alındığını duyuracağı bildirildi.